Evet, herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar doğurdum, doğuracağım ama 2 günlüğüne bir yere gidiyoruz Tarık'la birlikte. Atoş'u anneme bırakacağız. 2 gün değil, belki bir güne tekamül ediyor galiba. Şimdi Tarık eşyalarımızı yavaş yavaş indiriyor. Burası o kadar kalabalık ki bakar mısınız? Her yer çok kalabalık. Yavaş yavaş eşyalar iniyor. Bunlar anneme gidecek olanlar. Bizim otele götüreceklerimizi Tarık aldı. 2 günlük bir tatil olacak arkadaşlar bize. Hem dinleneceğim hem de yıl dönümümüzü kutlamak istiyoruz. Daha önce de söylemiştim zaten. Ama yorulursam ya da ne bileyim Ata'nın bir ihtiyacı vesaire olursa gideceğimiz yer 2 saatlik bir yer. Hemen geri dönebileceğiz yani. O yüzden çok fazla bir endişem yok. Ya da doğum gelir, bir şey olur. Her şey olabilir sonuçta. O yüzden hemen döneriz diye düşündüm. Çok fazla bir şey almadım yanıma. Genellikle anneme götüreceğim eşyaları. Sonrasında da işte bakacağız arkadaşlar, duruma göre artık doğum planı yapmış oluruz ki bence bebeğin daha gelmesine bir hafta ya da bir 10 gün kadar bir zaman var. İlaçlarımı falan alıyorum yanıma. Zaten Tarık'ın arkadaşı ayarladı. Onun da bildiği bir otel. Öyle. Ata'ya göstereyim. Hadi gelin. Boncuk. O da anneannesine gidiyor, abileri ablaları. Anneanneme gideceğim de abiler ablalar de. Biraz orada takılmak isterim de. Onu da götürecektik arkadaşlar ama hava çok kötü. Ara ara akşamları esebiliyor. Hasta olmasın diye düşündüm. 2 gündür zaten <laughs> denize gidiyor. Yüzü falan yandı, fark etmişsinizdir. Hani doğum öncesi de hastalansın istemiyorum. Yoksa onu da götürmek aklımda vardı yani ama bir şey olursa zaten geri geliriz yani. Geldik arkadaşlar annemlere. Atayı çıkartıyoruz. Burası birazcık esiyormuş. Hızlı hızlı gidiyoruz. Koluna dikkat et de anne.
Tamam bırak bırak bırak.
Kolu daha iyileşmedi anne.
Bırak bırak tamam olsun. Ay hoş geldin.
Geç yavrum.
Hoş geldin. Paşam.
Atoş. Evet arkadaşlar, Atoş'u yerleştiriyoruz.
Ver bana onu.
Atoş.
Çok üzgün görünüyor Ata.
Neden?
Onu götürmüyoruz diye herhalde. Gel Ayaz.
İyi çocuk oradan çıktı oradan geldi ya.
Tipe bakayım.
Diğer kapıdan çıkmış.
Hayır hayır, üstüme atlama.
Gel.
Gel, Tarık nerede?
Ayaz, Ayaz, Ayaz.
Ayaz. Tarık nerede Tarık?
Ne yapıyorsun?
Tarık nerede?
Ne yapıyorsun?
Nerede Tarık?
Ne yapıyorsun sen? Seni bir tıraş ettirmemiz lazım artık. Artık tıraş ettirmemiz lazım seni.
Biz gelelim seni tıraşa götürelim, tamam mı şişko? Aa, bizim yatağı süslemişler Tarık.
Şöyle bir oda turu yapayım. Yatağı süsletmiş Tarık. Bakar mısınız? Evlilik yıl dönümümüze özel böyle. Sonra bana gül almış. Şöyle. Tatlı da koymuşlar bize. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok güzel olmuş. Gel aynadan seni de çekeyim. Anı kalsın bize. Şöyle. Evet. Şimdi balkonu göstereceğim size. Manzarası çok güzel Tarık. Baksana, odadan çıkınca hemen denizi görüyor. Tarık'ın arkadaşı ayarladı sağ olsun. Çok güzel bir yer vermişler. En güzel yerlerden bir tanesi bence. Şurası havuz bölümü muhtemelen. Deniz de yakın. Direkt denize gideriz diye düşünüyorum buradan sonra.
Bak burada hiç dalga yok, görüyor musun?
Evet, hiç dalga yok arkadaşlar. Aşağıda da çekeceğim zaten. Ben dayanamayacağım. Tatlı koymuşlar buraya. <laughs> Ben yiyeceğim. Çünkü şimdi tansiyonum düştü birazcık. Şimdi hemen hazırlanacağız. Aşağı doğru ineceğiz. Çok fazla bir şey çekemeyeceğim belki bu vlogda. Ara ara böyle çekimler yapacağım. Müsait olduğumuz zamanlarda. Çünkü birazcık dinlenmek istiyorum. Videoyu yüklemiştim zaten. Bugünün videosunu yetişecek. Çok fazla sorun oldu Instagram'da. Böyle videolar falan geciktiği zaman hemen yazıyorsunuz çünkü. Onu ekleyeceğim. Arkadaşlar bu öbürü silmemişsiniz. Bu koca göbek denize girmeye gidiyor. <laughs> Ekürümle birlikte. Bakar mısınız?
Hiç batmazsın işte suya.
<laughs> Havlu alacağız bir de yanımıza. Şimdiki demire tekme atıyor, kıyamam. Şu tipime bakar mısınız? <laughs> Fotoğraf çekineceğim şimdi. Hamilelik pozu vereceğim arkadaşlar. Hava kararmadan yemeğe iniyoruz. Denize girdik. Hava güzeldi bu arada. Su da güzeldi. Tarık da girdi. Ben de girdim. Sonra kahve aldım şöyle kendime. Günlük bir kahve dozum. Biliyorsunuz her gün bir tane içiyorum. Ama bir aydır içmiyordum. Bugün ilk defa içeceğim uzun zaman sonra. Birazcık burada otururuz. Belki Kemer Çarşı'ya gideriz. Birazcık da orada gezeriz.
Tak gözünü abi.
Ay, çok merak ediyorum. <laughs> Onu kısabiliyor muyuz?
Ablacığım sonra sana bilgisayardan göstereceğim. Sana bilgisayardan göstereceğim, olur mu?
Tamam.
Abi hazırsan başlatıyorum.
Tamam. Sen beni tutuyorsun değil mi?
Abi sen bana güven, ben seni tutacağım. Ne var, ne görüyorsun abi?
Vallahi bir yere tırmanıyorum ama.
Güzel. Etrafta neler var, neler görüyorsun?
Kaleler var, deniz var.
Abi senden ricam sol tarafa bakar mısın? Sol. Dur daha başlamadık, bekle. Abi ayak uçlarına bakar mısın? Ayak uçlarına. Ayaklarını görebiliyor musun? Nasıl yok abi? Şu an kendi ayaklarını göremiyor musun?
Kalk ayağa kalk.
Bu nasıl bir şey bu ya? Ceylan sen.
Hazır ol. Uçacaksın ve bitecek. Hazır mısın?
Allah. Ya. Ya bu nasıl bir şey ya?
İyi misin abi? Ablacığım gel sana göstereyim gel. Denemek ister misiniz abi?
Gözümden yaş geldi.
Gel abi.
Gözümden yaş geldi.
Bak. Görüyor musun abla?
Evet.
Sonra ben tam burada abinin yüzünü buraya çevirdim ya.
Hı hı.
Değil mi? Bekle şimdi ablam bak şöyle bakıyor sadece, tamam mı? Onun yaptığını aynısını yapacağım sana. Böyle bakıyor. Hazır mısın, iyi misin dediğim zaman burada derin bir nefes alıyor ve önüne aşağıya geliyor.
Hop aşağı gidiyorsun.
Bekle şimdi ablam. Bekle. Şöyle.
Tamam.
Bak böyle gidiyor.
Tamam.
Tamam mı ablacığım? Şurada bir tane virajımız var. Buradan şak diye düşüyorsun yere. Bildiğin düşüyorsun yani, hiç merdivenden iniyor gibi bir şey yok. Şöyle sola dönüyor ya.
Ay çok merak ettim bir dakika.
Şimdi burada diyorum ya, diyorum hazır ol uçacaksın ve bitecek. Bak burada ayağını tam yerden kesiyor ablacığım. Bak şurası. Tam yerden kesiyor bak ha. Şöyle. Bak buradan atlıyorsun.
Bunu görerek anlaman çok zor ya.
Ablacığım şöyle sadece bak. Tamam mı? Sadece gözlükten. Diyorum ya. Şöyle. Şöyle geriye de dönük bakabilirsin ablacığım.
Ay yok, ben bir şey olur şimdi.
Bir de şöyle abla. Yok ben zaten kesinlikle denemişim. Buradayken daha farklı.
Orada daha fena.
Titriyordan kastım abla şu. Onu dengede tutabilmen lazım.
Sen kayıyorsun. Aynen.
Evet.
Seni tutan biri olmasa yuvarlanırsın yerlerde. <laughs>
Çok güzel.
Deli gönlüm giden gitsin, sen şarkılar söyle.
Bak bak nasıl oynuyor ya.
Oğlum. Demir.
Ve gün sonu. Çok fazla çekim yapamayacağımı söylemiştim zaten. Akşam yemeğe gittik otelde. Bir şeyler atıştırdık. Ardından da dışarıya çıktık. Tarık'la birlikte böyle bir şey, o şeyin adı ne Tarık? Senin şey yaptın.
Ne?
4D mi? 3D mi?
Valla 4'ten daha fazla herhalde o yani. Değişik bir şeydi yani.
Tarık öyle bir şey yaptı ki arkadaşlar gülmekten öldüm. Zaten siz de izlediniz. O araları işte çekebildim. Sonra canlı müziğe gittik işte müzik dinledik. Sonra tekrar otele geldik. Çorba içtik. Bir de tabak getirmişler böyle çok güzel bir tabak.
Şöyle bize tatlı falan getirmişler. Ceviz falan var. Böyle bir tabağımız var. Burada ayrıyetten meyvemiz var. Şimdi biraz meyve yiyeceğiz. Burada sularımız var. Ben de buradayım. Dombik Ceylan. Ya benim adada karnım bu kadar büyümemişti biliyor musunuz? Şu an yürürken bile şey yapıyorum, sendeliyorum. Bebek de bugün çok hareketliydi maşallah. Artık diyor yani geliyorum yavaş yavaş diye. O yüzden nefes alıp verirken bile zorlanıyorum. Şimdi üzerimizi bir değiştirelim. Tatlılarımızı yiyelim. Birazcık su içeyim. Dinleneceğiz. Atoş'um evde annemle birlikte. Keyfi de yerindeymiş. Aradım. Tülbent falan takmış annem koluna. İyi, şu anlık onun da keyfi yerinde. Bizim de keyfimiz yerinde. Dinleniyoruz.
Falan konuşma.
Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to the Seyirine değerli misafirlerimiz. So, ladies and gentlemen, don't forget that have a nice night. Please go to for children and have a
Biskolata erkeği be.
He?
<laughs> Biskolata erkeği.
After ladies and program ladies and gentlemen, we are making big so you can not take care.
Aslında en güzel spor bu işte, yüzme.
Türk gecesi varmış bugün.
Değerli misafirlerimiz, her akşam olduğu gibi bu akşam da saat 20'de misafirlerimiz
Gecesi var.
Bugün Türk gecesi varmış.
Köfte olur o zaman.
Çiğ köfte olur, evet. <laughs>
Rakı ve çiğ köfte. Ama rakı içemiyoruz.
Şimdi biraz biraz yüzüyoruz arkadaşlar. Ben denize girdim ama havuza giremiyorum. Tarık girdi. Birazcık yüzüyor. Havuzda da yüzüyor. Bakın. Ama ben yüzemiyorum tabii ki. Yani son aylar olduğu için birazcık korktum. Denize girdim. Hava güzel gayet. Eğlendim de. Azıcık da yandım. Şimdi bir şeyler içeceğim. Ardından birazcık uzanacağım. Çok uykum geliyor bu aralar. Ateşi arayacağım. Bir görüntülü konuşacağım oğlumla.
Evet arkadaşlar, biz artık evimize geldik.
Acaba ya?
Aç aç gözlerim falan inanılmaz şişti uykusuzluktan. Yani çok fazla uyumaktan aslında. Uykusuzluk çektiğim için de 2 gün boyunca orada uyudum zaten. O yüzden çok fazla bir şey çekemedim. Şu gözlerimin altına falan buz koyacağım. Birazcık rahatlayayım. Evet, <laughs> tripodumu koydum oraya. Çok yorulduk gerçekten. Uyumaktan yorulduk diyebilirim 2 gün boyunca. Denize girdik, işte yemek yedik, geri yattık. Saat 11 olunca zaten uyuyorduk. Az çok zaten ara ara sizin için de çekim yapmaya çalıştım. Ev birazcık havasız kalmış. Şimdi Tarık camı pencereleri açıyor. Hastane çantasını yeniden hazırlamam gerekiyor. Çünkü biz o valizle gitmiştik. Onları falan yerleştireceğim. Buraları bir toparlayacağım. Evin şöyle bir <laughs> şeklini şemalini yerine getireyim. Ardından da bir Atoş'umu arayacağım ne yapmış diye. Sürekli konuştuk ama yine de görüntülü. Günde 3-4 sefer arıyorum Atoş'umu. Annem keyfi yerinde dedi. Bir huzursuzluk da çıkartmadı dedi. Sadece balgamı birazcık fazla oluyor dedi. O zaten buradayken de öyleydi. Önemli olan hastalanmaması, ateşlenmemesi zaten. Dediğim gibi yakın bir yerdeydik zaten. Bir saatlik bir yerde olduğumuz için de arabayla yarım saat falan sürüyor. Git gel kolay oluyor. O yüzden hani gidebildik. Yoksa gitmemiz mümkün değildi. Atoş'u götüremedik. <laughs> Bazıları sonra niye Atoş'la gitmediniz diyebilirsiniz. Atoş'la olduğum zaman dinlenmem çok zor oluyor. Uyuyamıyorum. Ben sadece 8 saat boyunca en azından hani düzenli bir şekilde uyku uyumak istedim. Ve uyuyabildim sonunda da. Artık son ayları uyuyarak değerlendireceğim. Yani Ataya birinin bakıp benim dinlenmem, doğuma kendimi hazırlamam gerekiyor. Şimdi bir sayfa bize bir hediye gönderdi. Diyarbakır falan yazıyor burada. Allah Allah.
Ne?
Demirimize hediye göndermişler. Gel aşkım birlikte açalım.
Ama ben görünmüyorum. Benim boyum uzun olduğu için.
Aa.
Sığmıyoruz ikimiz oraya.
<laughs>
Ben açayım.
Hadi sen aç. Oğluşumuza hediye göndermişler Demirimize. Sayfayı da buraya etiketliyorum arkadaşlar. Sayfadan bakabilirsiniz. El emeği, göz nuru. Çok tatlış bir sayfa. Böyle ürünler yapıyor. Bakalım. Bakın. Böyle bir hediye göndermiş.
O tüyler yapışmış kalmış herhalde aşkım. Onların aşağıda olması gerekiyor. Aşağıda sallanması gerekiyor. Şu iplerden şöyle alalım. Heh, böyle.
Ha.
Evet, böyle bir hediye göndermiş.
Bu bizim kapı süsümüzün aynısı değil mi ya?
Ona benziyor ama biraz daha farklı yapmış. İstediğiniz modellerde de yapıyor. Çok güzel olmuş. Elinize, emeğinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz buradan sayfaya da.
Güzel, evet, teşekkür ederiz.
Sonra bir tane daha şey yapmış. Aa, bak bizim yastığımız yoktu, takı yastığımız.
Yastık.
Bir o eksik. <laughs> Bakın böyle takı yastığı da yapmış. Yatağına koyarız artık bunu da.
Takı yastığı ne oluyor ya?
Gelen takısını buna takıyor. Öyle diyorlar, takı yastığı.
Kimsenin artık altın alacak hali olduğunu düşünmüyorum Türkiye'de yani.
<laughs> Ama işte takı yastığı diye koyuyorlar canım.
Gidip de <laughs> ne arasın?
Böyle. Nasıl, beğendiniz mi arkadaşlarım? Ben gayet beğendim. Odasına koyacağım bunları, yerleştireceğim. Atamda hiç böyle şeyler yoktu. Ben kendi kapı süsümüzü kendim yapmıştım. O zamanlar bu kadar popüler değildi yani. Şimdi böyle ara ara Instagram sayfaları falan gönderiyor. Gerçekten çok hoşuma gidiyor ya. Bayıldım. Şimdi arkadaşlar şunu bir aşkım oraya koy. Evi toparlayacağız. Hastane çantasını baştan bir yerleştireceğiz.
Demin odasına götüreyim bunları.
Tam Demir'in odasına götürsen onları. Sonra da valizi diyorum arabaya mı koysam? Bu videoyu yükleyeceğim zaten, izleyeceksiniz. Valizi diyorum arabaya mı koysam yoksa evde mi dursa onu bilemedim. Onu size sormak istedim. Arabada da şimdi çok, çok güneş oluyor. Antalya acayip derecede sıcak. Yani içinde de böyle makyaj malzemeleri falan olacağı için birkaç tane ne bileyim şampuandır vesaire bozulur mu diye de korkuyorum. Çünkü 40 dereceleri falan görüyoruz artık. İnanılmaz sıcak. Bir de Atay'ı sizin yanınızda arayayım ya, konuşalım bir dakika. Ne yapıyorsunuz anne?
Buyurun biziz. Buyurun biziz ve ikimiziz.
Bakayım. Bakayım benim oğlum neler yapıyor. Atoş'cum yüzünü göstersene anne. Oğlum uyuyor.
Evet.
Keyfi yerinde.
Bal kaymak.
Bebeğim. Bebeğim Atoş'cum. Allah çok mutlu benim oğlum. İyi iyi, keyfi yerinde.
Evet, zaten keyfi yerindeydi.
Gece uyutmamış annem ama şimdi uyuyor.
Şöyle çekeyim de bak. Şunun güzelliğine bak. Limon sarısı, limon limon. Sarı limon, sarı papatya.
Yanaklara bak ya, yiyeceğim o yanakları. O yanakları yiyeceğim Atoş, senin yanaklarını.
Sen oradan öpüyordun da bizim canımız çekiyordu. Şimdi biz buradan öperiz, senin canın çeksin ha.
Ay çektirme.
Oy seni yerim ben. Gördün mü?
Atoş.
Eve gelir gelmez şu makyaj fırçalarımı artık yıkamak istedim. Doğuma da götüreceklerim var bunların içerisinde bir 3-4 tane. O yüzden yıkayayım dedim. Birkaç güne kurur herhalde. Evet arkadaşlar, şimdi çantayı boşalttım ve yerleştirdim. Burası benim bölümüm. Benim eşyalarımın olduğu bölüm. Burası da Demir'imizin bölümü. Şöyle göstereyim. Şimdi Tarık'ı test edeceğim.
Niye?
Hemşire sana dedi ki bebek doğdu.
Hı hı.
Bebeğin kıyafetlerini bana verin.
Burada işte.
Hangisi?
Bu.
Hayır değil işte. <laughs> İlk doğduğunda alacağım.
Bu mu?
Evet, organik koton yazıyor ya.
Hı hı.
Bunu hemşireye vereceksin aşkım.
Ha, doğumundan sonra onu mu giydiriyorlar?
Aynen. Hemen doğum olur olmaz bu kıyafetleri isteyecekler senden, onu vereceksin.
Tamam.
Bebeğin emziği falan nerede?
Orada işte görüyorum zaten.
Heh, görüyorsun değil mi?
Hı hı.
Bebeğin bezi, ıslak mendili de orada. Burada da bebeğin yedek kıyafetleri var. İstersem de bunları ver. Müslüm bezi nerede?
Orada işte.
Hangisinin içinde?
Şu değil mi Müslüm Yok.
Yok, onun en altında. Zaten orada başka bir şey yok.
E tamam işte hepsi orada.
Ha, bulması kolay. Burada zaten benim eşyalarım var. Taçlarım nerede aşkım? Taç istediğim zaman senden.
Ben bakmadım ki, sen bunu kendin hazırladın. Görmedim ki hiçbir şey.
Ama video çek... Ay, gerçi video çekerken sen yoktun.
Evet, şunun içindedir herhalde.
Yok, şu kutunun içinde taçlarım var.
Tamam.
Terliğimi istediğim zaman buradan terliğimi verirsin. Bir tane kilot zaten. Emici kilotlar falan. Bu şekilde hastane çantamız. Şimdi Tarık bunu kapatacak arkadaşlar.
Buna şey koymamışsın. Üstüne giyecek bir şey.
Benim lohusa takımı mı diyorsun?
Hı.
Onları oraya ekleyelim istersen. Dur, orayı kapatma da.
Yani bence de.
Bak orada lohusa takımları, onları da ekleyelim.
Bu mu?
İki tane var bak. Şu bordoyla pembe.
Bu mu?
Evet, en önemlisi zaten istediklerinde şu bebeğin kıyafetlerini Tarık'ın vermesi. Çünkü hastanede başka yanında kimse olmayacak. Kayınvalidem de sonradan geleceği için yetişemeyebilir.
Bir annem de gelecek.
Hemen doğum olabilir. Acil gitmemiz gerek, suyum gelebilir vesaire. En azından ilk bilecek kişi senin olman gerekiyor. Bir de kayınvalidem de zaten bu <laughs> videoyu izleyecek. O da görür herhalde bunu.
Yani
<laughs> Aynen. Tarık doğuma girecek mi?
Atanın doğumuna girmiştim de bilmiyorum, bakacağım. Yani gireceğim, eğer şey olursa senin zorlandığını görürsem girmem, çıkarım gene belki.
Korkuyorum dedi ya. Beni korkutuyorsun ama <laughs> bunca.
Şunları almayacak mıyız?
O girecek diye rahatlamıştım ben.
Gireceğim.
Gireceksin değil mi? Söz mü?
Evet, söz.
Söz veriyor arkadaşlar burada. Doğum o da girecek. Orada şey var, fotoğraf çekim için olanlar var. Evet, bu kadar arkadaşlar.
Zaten bunları hastaneye götürmeye gerek yok. Sadece bunu götürürüz. Bunları sonra getiririz.
Aynen, onlar sonra gelir ya. Onların acelesi yok zaten.
Şu gidecek sadece.
Aynen, sadece o gidecek. O da pusetin içinde mi gider? Nasıl, tek gider herhalde.
Öyle. Neyse bitti. Bir tek şu geldi arkadaşlar en son. Bunu da Tarık'la birlikte bir Reels videosu çekeceğiz ama şu an çok yorgunuz. O yüzden birazcık dinlenmek istiyoruz. Bu vlogu da burada kapatmak istiyorum. Artık detaylarını yarın size anlatırım. Daha makinede çamaşırlar falan var. Ben de duşa gireceğim. Evet, kapanış sende.
Kendinize iyi bakın. Çok yorgunuz. Daha yeni geldik Antalya'ya. 2 gündür dışarıdaydık. Dinleneceğiz biraz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.